Arkadaşlar, zaman zaman olan hikayeler size anlatacağım. Yani bana bir sürü insan geliyor. Bu insanların içinde de her türlü sıkıntılı insan oluyor. En son bir olay oldu ve ben bunu sizle paylaşmak istedim. Bir kadın yazdı bana, aradı ben, dedi böyle böyle sıkıntım var. Bekar zamanlarımda, yani evlenmeden önce bir adamdan para almışım ve paranı zamanında geri vermediğim için, bu arada bu adam tefeci, bana ahlaksız bir tekliflerde bulundu. Ve maalesef ben para veremediğim için onun teklifine evet dedim. Ve uzun süre onunla yanlış bir ilişki yaşadım. Ondan sonra diyor ki evlendim ama evlendim. Adam yine peşimi bırakmadım. Yıllarca beni şantaj ederek eşine söylerim diyerek gereksiz, uygunsuz ve günah olan işlere mecbur etti. Ben artık o adamdan nasıl kurtulacağımı bilmiyorum diyor. Bir tek umudum Allah'a ve sana kaldı. Geceler çok ağlıyorum, dualar ediyorum. Eşim bilir, beni bırakır, çocuğumla ortada kalırım falan filan. Ben dedim tamam, ben sana yardım edeceğim ama bu adamdan kurtulman için ben maalesef günah olan büyü tarzı bir şey yapacağım. O da mecburum. Çünkü büyü demeyelim. İnsanın bir kötü insanı, bir şeytanı bir insandan, yani bir normal insandan uzaklaştırmayı ben büyü gibi bakmıyorum. Ben ne yaptım? Adamın güzel resmini çıktısını istedim. Ondan sonra kadın önce bir sıkıntılarından kurtulma, temizleme yaptım ve adamı güzel şekilde bir kilitledim ve bunu mezara gömmesini talimatını verdim. Kadın aynı dediğimi yaptım. Bazı soğutma duaları verdim, okudu. Dediğimi de gömdü. Ben o gömülmüş şeylerden biraz size video hazırladım da nasıl yapıldığını. Ve bugün çok güzel bir haber geldi bana. Adam iyice bırakmış ama ben size bir şey diyeyim, bu işi iki defa yaptım. Yani bir defa yaptık. Adam biraz soğudu ama tam bırakmadı. İkinci sefer dedi ki bir ay sonra falan. Dedi abla soğumuştu ama tam bırakmıyor, düşmüyor yakamdan. Sürekli eşine diyeceğim diye tehditler ediyor. Ben ikinci seferde yaptım ama bu sefer nasıl oldu? Ben bile şok oldum. Demek kargonu gönderiyorum. Kargo şeklinde bunu gönderiyorum. Kargo eline ulaşmıyor. Bunun arkadaşına gönderiyorum. Bir şey bu arada eşi görmesin diye. Arkadaşının elinde şu an kargo ama adam ne oluyor? Arıyor, diyor ki benim bazı sıkıntılarım var. Ben çok yanlış yaptım. Gece gündüz uyuyamıyorum. Hep seni düşünüyorum. Senin için çok günaha girdim ve bunun için de cehennemde yanmaktan korkuyorum diye kadını bıraktı. Ve bu haber beni çok mutlu etti. Bugün sevincimin yani sınırı yok. O kadar mutluyum ki yani sonuçta bir kadının hayatını, bir ailenin Hayatını kurtardım ben. Bu da Allah'ın izniyle, Allah'ın bana verdiği bir görevle, bir güç sayesinde, varlıkların ve meleklerin ışığıyla ben bu işi yaptım ve ben çok mutluyum ve bunu da sizle, beni sevenlerle paylaşmak istedim. Eğer bu tür sıkıntılarınız varsa bana yazabilirsiniz. Evet, çok fazla telefonlara bakamıyorum ama muhakkak her mesajı incelerim, bakarım, özel gösteririm, yardımcı olmaya çalışırım. İnşallah Allah hiç kimseye dert vermesin ama her derdin de bir devasını vermiş Allah. Herkese Allah yardımcı olsun.